Buyur babam. Sen birine söz verdiydin. Ne oldu? Kime? Ne sözü? Ben apart sözü vermedim mi sen benim torunuma? <laughs> tamam babam. Hadi anne, hadi geç kalıyoruz. Oğlum dur, iki ayağım bir pabuca soktun. Anne, hevesini alsın, bir saate geliriz. Tamam. Karaca, hadi sen de git kızım istersen. Yok babaannem iş var burada. Çayım var mı Hacı dayı? Çayım da var, çorbam da var abi. Çorba ne alaka? Ali gelecekti abi. Ona yaptım. Ama istiyorsan hemen sana bir tane koyayım. Peki ne yapıyorsun oğlum sen burada? İş abi. Rahmetli beni buraya yerleştirmişti. Oğlum sen manyak mısın? Ben seni yanıma almadım. Kovdun ya abi. Ne zaman kovdum lan? Çıktı mı ağzımdan benim öyle bir şey? İsa meselesi abi. Kızlıydın ya bana. Haklıydın. Hata yaptım. Sen kendi kendini kovdun o zaman. Kızdım. Evet. Ama sadece kızdım. Sen potansiyelin farkında değilsin. Kontrolünü kaybetmeyeceksin Mekke. Anlamadım abi. Yani ama güzel konuştun. Yani diyorum ki benim sağ kolum olacak olan adam ocağını ağırlamayacak. Yek duracak. Zamanı geldiğinde geri dönüp kesecek hesabı. Abi ben senin sağ kolum muyum? Bir keçay ver Allah aşkına, hadi, hadi. <laughs> ha. Dur. Oğlum yavaş. Aksin git şunu peşinden. Babası Mücahit abi. Sen de olmasan. Yok canım estağfurullah. Dedesi sağ olsun. Olsun. Allah senden de babamdan da razı olsun. Bin kere söyledim bizim çocuklara. Şuraya iki tabure atın bir çay demleyin dedim. Çocuklar oyun oynarken büyükler de otursun çay içsin dedim ama Yok. Ne yapsak? Bilemedim ki. Ha? Ne dedi abla? Gel biz de beklerken acara bir oyuncak kazanalım. Ha? olur. Hadi. Hadi Aliço. Olur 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 olur. Olsun Aliço gel. Koşu attı. Yavaş abi yavaş. Koyan. Koş, Koyan. Koş, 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 koş. Go, koş koş koş. Koş koş benim boncuk kutum nerede kızım? Gördün mü? Yok anne ben ellemedim. Sen ne yapacaksın onu? Bilmem. Kardeşine sormak lazım. Acar. Oho, beyefendi hiçbir şeyden haberi yok. Oğlum bugün Luna Park'ta Emmi'nin tesbihini kopardın ya. Hadi ya. Hadi ya. <laughs> ah, bu